A B C D bir dörtgen ve A B K ile A K B birbirine eşitmiş arkadaşlar. A B K, A B K şu alfa olsun. A K B, A K B şu da alfa. Yani şunlar ikizkenar oldu. D K C ile D C K birbirine eşitmiş. Şurası beta olsun. Şurası da beta olsun arkadaşlar. Bunlar da birbirine şöyle eşit oldular. Ve B C on ikiymiş. B C tamamı on iki. Yani ben buraya A, buraya B dedim. Şimdi o zaman burası A, burası B ise B, A ile B'nin toplamı kaç yapması gerekiyor arkadaşlar? A ile B'nin toplamı on ikiymiş diyeceğiz. A artı B. Şimdi bakın burası X olsun, burası X olur. Burası Y olsun, burası Y olur arkadaşlar. Çevre A B C D demiş. Tüm dörtgenin çevre. Şuraya da Z diyeyim. Çevre A B C D nedir? A artı B artı X artı Y ve artı Z. Buradan çıkaracakmışız A D K'nın çevresini arkadaşlar. A D K, A D K yani X artı Y artı Z'yi. Çıkardığınız zaman arkadaşlar sadece A artı B kalır ve bu da nedir? on ikidir diyeceğiz. Cevabınız on iki olur. A B C ve B E D birer üçgen demiş. A F paralel E F'ye, A B paralel A C'ye, A B eşittir A C'ye, E B eşittir E D'ye, C D altı ve F G X. Şurası X arkadaşlar. C D'ye de altı demiş. Şurası altı. Ben şuraya A dersem, bakın şurası doksandır, şurası doksandır. Buranın dik olduğunu söylemiş ve bunlar paralel olduğu için doksan doksandır. Şimdi sağ taraf neyse sol taraf da aynı olacak. Şimdi burası X artı A ise burası da X artı A'dır tabii ki. Buradaki sol taraf X, iki x, iki x artı A. Sağ taraf ise arkadaşlar A artı altı. A artı altı. A'lar birbirini götürürse iki x eşittir buradan kaç yapacaktır? altı ve x eşittir buradan kaç olur? üç olur. Cevabınız C'dir. A, B, C, K ve D, E, F, G, K noktaları doğrusaldır. G noktasında bulunan bir örümcek sırasıyla C, F, B, E ve A noktasına ulaşmaktadır diyor gördüğünüz gibi. Ve C G paralelmiş B F'ye, o da paralelmiş A E'ye demiş arkadaşlar. C G dediğimiz yer C G burası paralelmiş buna, B F'ye o da paralelmiş buna. Şunlar birbirine paraleldir demiş. B F F K'ya eşittir diyor. B F dediğimiz yer neresi? Şurası eşitmiş F K'ya. O zaman arkadaşlar şöyle diyeceğim. Bakın şurası eğer ki şunu sileyim. Şurası alfa ise burası da şöylece alfadır dedik. Burası alfa ise burası da alfadır. Tabii ki burası da arkadaşlar böylece alfa olur. Burası da paralel olduğu için alfa olur arkadaşlar. Peki bizden A E B'ye kırk derece diyor. A E B yani burası kırk derece. Peki A B E'ye yüz beş derece demiş. A B E'ye yüz beş. Şurası yüz beş derece. Topladığınız yüz kırk beş. O zaman buraya düşer otuz beş. Burası otuz beş. Bizden neyi soruyor? A K D alfayı soruyor. A K D alfa demiştik zaten biz buna arkadaşlar ve bu otuz beş çıktı.
A B C bir üçgen, A B eşittir A C eşittir on birim. A B eşittir A C eşittir on birim. Yani bu on birim, bu on birim. Verilenlere göre A köşesinin B C kenarına uzaklığı kaç birimdir demiş. A köşesinin B C kenarına uzaklığı derken şu yüksekliği soruyor arkadaşlar. Şu yükseklik kaç birimdir diye sormuş. Peki taban on altıymış. O zaman sekiz sekizdir. altı sekiz on üçgeninden burası altı yapar. Bu yükseklik altı birimdir. A B C bir üçgen B C K noktaları doğrusal demiş ve A B A C'ye eşitmiş. A B A C'ye eşit. Peki B N de L C'ye eşitmiş arkadaşlar. B N dediğimiz yer N C dediğimiz yere, C L dediğimiz yere eşitmiş. B N C N'ye eşitmiş. C L'ye eşitmiş pardon. Yani burası ve şurası eşit. Yani şu L C B N'ye eşit. Peki N C N C L K'ya eşit. Şu L K dediğimiz yer şurası. Peki diyor ki B C N açısı, B C N açısı alfa, C N C A açısı, N C A açısı alfa. Şimdi açıortay gördüğünüz gibi burası. Şimdi arkadaşlar bakın, açıortay buysa şayet, o zaman şöyle yapacağım. İkizkenar bir üçgende ya ikiz olan tabanlardan, mesela eşit açılı tabanlardan çektiğiniz açıortaylar aynı yere giderler ve aynı parçaları keserler. Yani onun için burası da şöyle arkadaşlar, alfa ve alfa olacaktır. Peki şimdi bizden A'nın yetmiş iki derece olduğunu söylüyor. Burası yetmiş iki dereceymiş. Bu ikizkenar üçgen olduğu için yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkardınız, yüz sekiz yapar. yüz sekizi iki parçaya böldüğünüz zaman elli dört yapar. O zaman bu yirmi yedi, bu da yirmi yedi, yirmi yedi ve yirmi yedi olacaktır. Şimdi bu yirmi yediymiş. Bize demiş ki arkadaşlar bakın şu çift çizgi ise bu siyahla çizdiğimde yine çift çizgidir. O zaman bu taban yirmi yedi ise burası da yirmi yedidir. C L K'yı soruyor arkadaşlar. Şimdi burası yirmi yedi ise bakın iki iç açının toplamı, ben buraya beta dersem, şimdi beta ile yirmi yedinin toplamı bir dış açı olan şurayı verecektir. Beta artı yirmi yedi eşittir elli dört ise beta eşittir buradan yirmi yedi olacaktır. Cevabınız C'dir. A B C bir üçgen, A C L noktaları doğrusal. Şimdi K C A B'ye dikmiş. K C A B'ye dik. Şurası doksan derece. A B A C'ye eşitmiş. A B A C'ye eşitmiş arkadaşlar. Pekala, ikizkenar bir üçgen yani. Şimdi B K altı birimmiş. Burası altı. K C sekiz birimmiş. Burası sekiz. altı sekiz ondan şurası ondur.
B L on yediymiş. Burası on yedi şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın ben şuradan şu yeşille çizdiğim yükseklik de şu sarı yüksekliğe eşittir. Çünkü yan kenarlara çektiğiniz yükseklikler birbirinin aynısıdır. Onun için bu sekiz ise tabii bu da sekizdir. sekiz, on beş, on yedi üçgeninden şurası on beş olmalıdır. E buranın da altı olduğunu biliyoruz şöylece. on beşten altı çık, şu kısma da dokuz düşer. Bizden neyi soruyor? C L'yi soruyordu. C L dediğimiz dokuz olur. A B C bir üçgen, A B A C'ye eşit ve altı birimmiş. altı birim, altı birim. B C sekizmiş arkadaşlar. Taban sekiz. A K iki kök altıymış. Şurası iki kök altı. Ve K C X şurayı soruyor bizden. Tamam, şöyle yapalım şimdi. Tepeden bir tane yükseklik çekelim. Çektiniz bu yüksekliği. Bu yükseklik tabanı iki eşit parçaya böler arkadaşlar. Yani burası doksan ise tabanı iki eşit parçaya bölerse sol taraf dört, sağ taraf da dört olacak. Böylece biliyorsunuz. Şimdi ben şuradan arkadaşlar mesela buna y dersem y'nin karesi artı dördün karesi eşittir altının karesi. Y'nin karesi artı on altı eşittir otuz altı. Y'nin karesi eşittir yirmi yapar. Peki ben şuraya arkadaşlar mesela a dersem y'nin karesi artı a'nın karesi de iki kök altının karesini verecektir. Y'nin karesi zaten yirmi idi. yirmi artı a kare eşittir. dört kere altıdan yirmi dört yaptı. yirmiyi karşı tarafa attım. A kare eşittir dört olur. A eşittir buradan iki yapar. A buradan ikidir. Şimdi A iki, sekizden iki çıktığımız zaman x nedir? altı. X buradan altı olur. sekiz pardon sekizden iki çıktığımız değil, dörtten iki çıktığımız zaman arkadaşlar. Çünkü sol taraf dört, sağ tarafta dörttür. dörtten iki çıkınca da x'i buluruz. O da ikidir diyeceğiz. Cevabınız Bursa. A B C bir üçgen, A P C noktaları doğrusal demiş arkadaşlar. A P C noktaları doğrusal. K P diktir. K P diktir A C'ye. K D diktir A B'ye. Şimdi bize K P'nin bir birim olduğunu söylemiş. K D'nin dört birim olduğunu söylemiş. A B x'tir demiş arkadaşlar. A B burası x'tir. B C A yetmiş beş derecedir diyor bize. B C A şurası arkadaşlar yetmiş beşmiş. yetmiş beşmiş. Şimdi bize diyor ki A B A C eşittir demiş. O zaman şurası da arkadaşlar yetmiş beştir. yetmiş beş yetmiş beş yüz elli, şurası otuzdur. otuz derecedir. Şimdi x nedir diye sormuş bize. X dediğimiz bunun bir kenarı. Arkadaşlar şimdi bakın yan kenarlardan çektiğiniz, yani yan ikiz olan kenara çektiğiniz yükseklik. Bak ikiz olan kenara çektiğiniz yükseklik var ya, bu yükseklik. Şu tabandaki herhangi bir noktadan kenara uzattığınız yüksekliklerin toplamıdır. Kural buydu bakın. bir ile dördün toplamı kaç yapar? beş yapar. otuzun karşısı beş ise arkadaşlar doksanın karşısı nedir? ondur. Yani bir ikiz kenarın bir tanesi ondur. Böylece x'in on olduğunu anlamış oluruz. Cevabınız E'dir.
A B C bir üçgen, B P C noktaları doğrusal arkadaşlar. Dikleri vermiş gördüğünüz gibi. A B A C'ye eşittir diyor arkadaşlar bize. A B A C'ye eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar P R üç, P R şurası üç. Peki K L beş, K L şurası beş. Başka bir şey söylemiş mi? P S on iki. Şurası komple şöyle on iki. Tamam. Şimdi şu yan yükseklik arkadaşlar, şu yan yükseklik var ya, şurası. Şu yan yükseklik. Şu yan yükseklik ikiz olan kenarlara çektiğiniz yükseklik tabandan iç bölgede kalıp da yan taraflara toplanır. Mesela şuraya x diyelim. Şimdi bu x ile beşin toplamı bu yeşili verir. Peki tabanın dışından aldığınız bir noktadan yine kenarlara çektiğiniz uzaklıklar, yani arkadaşlar bakın şu mavi var ya, şu mavi ile şu mavi ile bakın şu kırmızı diyeyim. Bunların farkı da yine yan yüksekliği verir. Yani kısacası arkadaşlar şöyle diyeceğim. on ikiden üç çıktığınız zaman şu yan yüksekliği arkadaşlar, yeşil olan yüksekliğe h dersem h'ı verdiği gibi x ile beşin toplamı da h'ı verir. Yani tabanda üçgenin iç bölgesinden yan kenarlara çektiğiniz yüksekliklerin toplamı yan kenara çektiğiniz büyük yüksekliğin e, uzunluğunu verir. Tabanın dış bölgesinden yan kenarlara çektiğiniz yüksekliklerin farkı yine bunun uzunluğunu verir. Yan kenara çekilen bir yüksekliğin uzunluğunu verir. Yani bu yükseklik arkadaşlar ne oluyor? dokuz oluyor. dokuz ise x eşittir buradan kaç yapar? dört yapar. Cevabınız Bursa. A B C bir üçgen, K A C noktaları doğrusal demiş arkadaşlar. K A C noktaları doğrusal. Peki bize ne demiş? A N ile K, A N B C'ye diktir. Gördüğünüz gibi A N ile K M birbirine paraleldir. A N ile K M birbirine paralel. Yani şu da doksan demek istiyor bize. A N sekiz. Burası sekizmiş. K L altı. K L burası altıymış. Peki L M X. L M şurası da X'miş arkadaşlar. Bizden X nedir diye soruyor. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın şuradan bir tane dik çektiğiniz takdirde. Şöyle bir dik çektiniz. Şurası doksan olsun. Peki bakın şimdi. Arkadaşlar ben buraya alfa dersem ikizkenar üçgen olduğu için şurası da alfa mıdır? Evet. Şimdi bakın alfa doksan, şurası ne olur? Beta olsun. Peki alfa doksan burası ne olur? Beta olsun. Burası beta ise tabii ki burası da betadır. O zaman bu üçgen, yukarıdaki üçgen bir ikizkenar üçgendir. Bu yükseklik burayı iki eş parçaya böler. O zaman şurası üç ise burası da üçtür. E bunun tamamı sekiz ise x buradan kaç olur? beş olur. Cevabınız C'dir.
A B C bir üçgen, K B C'nin bir elemanıymış. A B A C'ye eşitmiş. A B A C'ye eşit. Alfa, alfa dedim. A K K B K'ya eşit. A K B K'ya eşit. O zaman burası da alfa olur. Alfa alfa, şurası da iki alfa olacaktır arkadaşlar. K A C seksen birmiş. K A C burası seksen birmiş. O zaman üç alfa artı seksen bir eşittir yüz seksen. üç alfa eşittir arkadaşlar doksan dokuz. Alfa eşittir otuz üç yapar. Alfayı soruyor zaten bizden. Alfa dediğimiz neydi? B C A'ya alfa demiş. B C A. Evet, biz de oraya zaten alfa demiştik. Cevabınız otuz üçtür. Üçgenlerle ilgili soru çözümü yapan Şerif Hoca öğrencilerinden aşağıdaki yönergelere uygun bir çizim yapmalarını istiyor. A açısı kırk derece, B açısı yetmiş derece olan bir A B C üçgeni çiziniz. A B üzerinde B C D elli derece olacak şekilde D noktası alınız demiş. Bu çizimde B C eşittir on iki birim olsun. Buna göre yapmış olduğunuz biçimde A D kaç birimdir diyor bize. Şimdi şöyle konuşalım arkadaşlar. Şu üçgeni bu şekilde çizelim. Çizdik. A B C üçgenini çizdik. Şurası A, şurası B, şurası C. Şurası arkadaşlar kırk derece olacakmış. Burası yetmiş derece olacakmış. Daha sonra A B üzerinden bir D noktası alacağız. Bir D noktası aldık. Şöyle olsun aldığımız D noktası. Ve B C D elli derece olacakmış. Şurası elli, şurası da yirmi oldu. Şimdi bu ikizkenar bir üçgen. Burası elli olacakmış. Öyle söylüyor. B C D elli olsun. Şimdi burası kırk ise burası yetmiş ise burada yetmiş oldu zaten arkadaşlar. Onun için buraya elli düşerse şuraya yirmi düşer. Şimdi bakın elli, yetmiş, elli, yüz yirmi, şurası altmış derece oldu. Ve B C'nin on iki olduğunu söylüyor. Burası on iki ise bizden sorduğu A D kaç birimdir? Şu uzunluğu soruyor. Şimdi burası altmış ise arkadaşlar biz şunu biraz daha uzatalım. Şunu biraz uzatalım arkadaşlar. Buradan bir dik üçgen oluşturacağız şimdi. Şu dik üçgeni şöyle oluşturdunuz diyelim ki. Burası doksan derece olsun. Şurası şöyle doksan derece olsun. Burası altmış derece olsun. Şurası da otuz derece oldu arkadaşlar. Şimdi bakın burası doksan, şurası yetmiş, burası yirmi. Bak şimdi şuradan bir tane dik üçgen çektiğiniz takdirde şuradan şöyle bir doksan çektiniz diyelim ki. Şurası doksan oldu. Burası ikizkenar bir üçgen olduğu için yirmiye yirmi diye ayrıldı. Bura yirmidir, bura yirmidir, burası altıdır, burası altıdır. Bakın şimdi etrafını şu yeşille veya sarıyla boyadığım bu üçgen ile arkadaşlar yirmi, doksan, yetmiş üçgeni ile hangi üçgen birbirine benzer oluyor arkadaşlar? Bakın şu etrafını bir de yeşille çizdiğim üçgen. Bakın şurası Birbirine benzer oldular. Birbirine benzer oldular. Şimdi dikkat ederseniz mesela bu yeşille boyadığım üçgenin doksanın karşısında A C var. A C. doksanın karşısında A C var arkadaşlar. Şurası var yani doksanın karşısında. Bu sarıyla boyadığım üçgenin de doksanın karşısında A C var. Yani o zaman ikisi de eş üçgenler oldular arkadaşlar. O zaman bakın bu sarıyla boyadığımın yirmisinin karşısında altı varsa bunun da yirmisinin karşısında burası altı olacaktır. Ve şu küçük üçgene baktığınız zaman altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı yani şurası nedir? Şundan bahsediyorum, şu maviden bahsediyorum. otuzun karşısı nedir? iki kök üçtür. doksanın karşısı yani şurası arkadaşlar bizden sorduğu yerde bu oluyor zaten. dört kök üç yapacaktır. Yani cevabınız buradan dört kök üçtür.